Mazhar Bağlı Bey, buradan bilmiyorum, Profesör Doktor. Doçent Doktor Bayram DURBİLMEZ Bey. Sadullah Ergün hocamız burada geliyor. Kasım Tatlıoğlu Bey, yardım doçent doktor. Serkan Şen Bey, doçent doktor. Evet. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum ve oturumumuzu açıyoruz. Ben ilk konuşmayı tabi buradaki sıraya göre vermek istiyorum ama Mazhar Bey herhalde yoktur. Bu durumda vakitte kaybetmemek için ikinci sıradaki arkadaşımıza konuşmayı vereceğim. Bilgeler ve günümüz sorunları oturumumuzun ana konusu. Tabi bu önemli bir konu, günümüz sorunları, özellikle gençler için. Ben istiyorum ki gençler buna özel dikkat versinler. Bilgelerimizin olaylar karşısındaki duruşlarını, yaşantılarını, fikirlerini, görüşlerini pür dikkat dinlemelerini arzu ederim. Ve bu girişten sonra ilk konuşmayı yapmak üzere Erciyes Üniversitesi'nden bilim adamımız, değerli bilim adamımız Doçent Doktor Bayram DURBİLMEZ Bey'i Muhittin Abdal konusunda konuşmasını yapmak üzere mikrofonu veriyorum.
Teşekkür ediyorum.
15 dakika hocam.
Evet. Balkan Türkleri ve Türkiye Türkleri arasında köprü bir bilge Muhittin Abdal. Asıl adı ve ailesi hakkında kaynaklarda bilgi yok. Yahya Dağlı, Muhtar Yahya Dağlı, Bektaşi Tomarı ve Nefesleri adlı kitabında Muhittin Abdal'ın Şerefzade Muhittin Muhammed olduğunu belirtiyor. Yalnız kaynaklar bu kişiyle Muhittin Abdal'ın ilgisi olmadığını ortaya koyuyor. Yine Abdülbaki Gölpınar'ın araştırmaları da bu şekilde görülüyor. Peki Muhittin Abdal kim? Muhittin Abdal bugün tam bu salona da adını veren Yunus Emre yolunda ilerlemiş bir gönül adamı. Konar göçer Türkmen bir aileye mensup olduğu anlaşılmaktadır. Aydın'da doğduğu, Edirne'ye göçtüğü ve Bulgaristan sınırındaki Çöke'ye, bugünkü adı Hacı Danişment köyü, Vaysal köyü arasında Muhittin Baba Tepesi çevresine yerleştiği ifade edilmektedir. Eşrefoğlu Rumi'nin oğlu olduğu bilgisi de bazı kaynaklarda yer alsa da yine Eşrefoğlu Rumi ile de ilgisi olmadığı araştırmalarımızda görülmektedir.
Abdülbaki Gölpınarlı şairden bahsederken Hicri 10. asır adamlarından bulunduğu muhakkaktır sözünü kullanmaktadır. Bu bilgiyi ileri sürmesinde Muhyiddin Abdal'ın Otman Baba tarikatına mensup olmasını, Sultan Bali ve Otman Baba kalenderilerinin kutup kabul ettikleri Akyazılı İbrahim Sani'den bahsetmesi etkili olmuştur. Otman Baba hicretin 883. yılı Recep ayının 8. günü vefat etmiş. Akyazılı'nın sağlığında kendisinden bahseden Yemini'nin faziletnamesi ise Hicri 925'te yazılmıştır. İşte bu bilgilerden hareketle 10. asır adamlarından olduğu ifade ediliyor. Sözün özü 16. yüzyıl tekke dini tasavvuf halk edebiyatı şairlerindendir. Hacı, Sarı ve Süleyman adlı üç oğlunun olduğu sözlü kaynaklar tarafından söylenmekte. Bu kaynaklara göre Muhittin Baba Tepesi yakınlarındaki Hacı Danişment, Sarı Danişment ve Süleyman Danişment adlı köylerin kurucuları da yine Muhittin Abdal'ın çocuklarıdır diye bilinmektedir. Bazı kayıtlarda Karababa olarak tanındığı belirtilmektedir. Şiirlerinde Muhittin Abdal mahlasını kullanmıştır. Ümmi olduğu ileri sürülse de iyi bir öğrenim gördüğü anlaşılmaktadır. Şiirlerinde geçen Arapça, Farsça sözler de bu tespiti desteklemektedir. Kalenderilikten Bektaşiliğe geçişin tam netleşmediği ve hurufiliğin de Kalenderi Bektaşi zümreler içinde etkili olmaya başladığı bir geçiş döneminde yaşamıştır. Bu sebeple kalenderilik, Bektaşilik ve hurufilik inançlarını yansıtan şiirleri de divanında vardır. Hallacı Mansur, Seyit Nesimi, Fazlullah Hurufi, Hacı Bektaş Veli, Otman Baba, Kumral Baba, Balım Sultan ve Akyazılı İbrahim Baba'dan söz eden müstakil şiirleri de vardır. Ve Bektaşilerin Otman Baba ile Bektaşilerin arası iyi olmadığı halde Muhittin Abdal Divanı'nda her ikisinin de adına yer verilmiş olması ilginçtir. Şiirlerinin bir kısmı Muhittin Abdal Divanı ve Tuyu ve Maniler adlı yazma eserlerde toplanmıştır. Seyranname adı verilen meşhur bir destanı da yine 16. yüzyılda yazılmış bazı cönklerde, mecmualarda yer almaktadır. Muhtar Yahya Dağlı Bektaşi Tomarı ve Nefesleri adlı kitabında Muhittin Abdal'ın divanından söz ederken Divanı Muhittin Çelebi namıyla tanınmıştır ve çok nadirdir. Bu divanın bir yerinde 880 tarihinde bir rüya gördüğü şeklinde başlayan bir cümle belirtse de bu bilgilerin şairle ilgisi yoktur. Bu Muhittin Çelebi ayrı bir şairdir. Muhittin Abdal'la sadece adaştır.
Yine Hızır Abdal'dan bahsettiği ve Arapgir'in Ocaklı köyündeki Hızır Abdal'ın dervişi olduğu bilgisi de kaynak gösterilmeksizin yazılmış. Bizim araştırmalarımızda bunların da başka bir Muhittin'le ilişkili olabileceği ortaya çıkarılmıştır. Muhittin Abdal Divanı'nın altı nüshasını tespit ettik. İstanbul Üniversitesi Merkez Kütüphanesi, Millet Kütüphanesi, Konya Mevlana Müzesi Kitaplığı ve Ürdün Üniversitesi Kütüphanesi'nde bulunan Muhittin Abdal Divanı'nın yazma nüshalarından başka Saadettin Nüzhet Ergün ve Besim Atalay'ın özel kütüphanelerinde de bu divanın nüshaları olduğu belirlenmiştir. Tuyu ve Maniler adlı eseri yine tarafımızdan incelenmiş ve yayımlanmıştır. Ayrıca Muhittin Abdal Divanı'nın nüshaları da edisyon kritikli bir şekilde ortaya çıkarılmış, tahlil edilmiştir. Şair hakkında ilk müstakil makale Muhittin Abdal ve Eserleri adını taşır ki bu çalışma Saadettin Nüzhet Ergun tarafından yapılmıştır. Daha sonra başka çalışmalar da yapılmış. Muhittin Abdal'ın şiirleri de sözlü kültürün ve yazılı kültürün iç içe olduğu görülmekte. Kafiye yapısı, kafiye örgüsü, nazım şekilleri ve nazım türleri bakımından tekke şiiri geleneğine uygunluk söz konusudur. 275 şiiri ve 78 gazeli, kasidesi ve üçü de mesnevisi yine tespit edilmiş. Bunlar incelendiği zaman önemli bir bölümünün hece ölçüsüyle oluşturulduğu, aruzla olan şiirlerinin de bulunduğu ortaya çıkarılmıştır. Şiirlerinde kullandığı dil Osmanlı dönemi eski Anadolu Türkçesi özellikleri taşıyor. Genellikle sade, anlaşılır ve akıcı bir üslup kullandığı görülmekte. Trakya yöresi Türkmen Türklerine ait mahalli kelimeleri, atasözü ve deyimleri de yine kullandığı, hadis-i şeriflere telmihlerde bulunduğu, bir takım ayetlere ve surelere telmihlerde bulunduğu şiirlerinde görülmektedir. 16. yüzyılın en önemli iki Bektaşi şairinden biri olarak kabul edilen araştırmacılar var kaynaklarda bu şekilde geçiyor. Yine 16. yüzyılın sonlarıyla 17. yüzyılın başlarında yetişmiş kalenderi şairlerden en kuvvetlisi olduğunu ifade eden araştırmacılar var. Ahmet Yaşar Ocak hocamız da bunlardan biri. Şiirlerinde Bazı şiirlerinde geçen bir takım bilgiden hareketle onun hurufi olduğu da bazı kaynaklarda geçmekle beraber bu konular yeterince araştırılmış değil. Yunus Emre, Hatayi, Kaygusuz Abdal ve Nesimi gibi şairlerin etkisinde kaldığını görüyoruz. Söz gelimi, gözet ola gelmişi, kaldır düşüp kalmışı, hoş tut yaratılmışı, yaratandan ötürü dörtlüğünde Yunus Emre'nin etkisi açıkça görülmektedir. Tabii Kul Nesimi, Edirneli İbrahim ve Ahmet Hayrani gibi şairleri de Muhittin Abdal etkilemiş. Bazı şiirleri Hızırname yazarı Muhittin Çelebi ile yine 17. yüzyılda yaşayan Abdal mahlaslı başka bir şaire mal edildiği görülmektedir. Kazak Abdal, Perişan Abdal ve Muhyi adlarındaki adlarına kayıtlı şiirlerin bir kısmı da yine Muhittin Abdal Divanı'nda yer almaktadır. Kazak Abdal adına kaydedilen ünlü bir şiir var biliyorsunuz. Ormanda büyüyen adam azgını, çarşıda pazarda insan beğenmez dizeleriyle başlayan. Bu şiir de Muhittin Abdal'ın şiirleri arasında yer almakta. Tabi Kazak Abdal 17. yüzyıl şairi, Muhittin Abdal da 16. yüzyıl şairi. Aynı şiir Seyrani adına da, Develli Seyrani adına veya Edirneli Seyrani adına da kayıtlı. Bu da aynı kültür ortamından geldiklerini ve başka şairleri de yine Muhittin Abdal'ın etkilediğini göstermektedir. Bulgaristan ve Romanya'da da çok tanınan bir şairdir ve bu bölgede belki araştırmalar derinleştirilirse divanın yeni nüshalarının da bulunması muhtemeldir. Romanya'daki bilgiler dışında Bulgaristan'daki etkileri konusunda Kaynak Dergisi'nde bir makale yayımlandı ve orada Muhittin Abdal'ın şiirlerinin yine gelenek içinde yaşatıldığı görülmektedir. Gelenek içinde ezgili olarak söylenen nefeslerinden başka bazı şiirlerde bestelenmiş ve günümüzde de söylenmektedir. Günümüzde mesela Fazıl Say, Musa Eroğlu gibi sanatçıların seslendirdikleri, besteledikleri şiirler arasında Muhittin Abdal'ın şiirleri de var. Bu Muhittin Abdal sadece bir şair olarak bilinmiyor. Trakya bölgesinde ve Balkanlarda saygı duyulan bir gönül adamı, bir eren, bir bilge kişi olarak da tanınıyor. Türbesinin bulunduğu yere de Muhittin Baba Tepesi olarak adlandırılıyor. Bu bölgeden yaptığımız araştırmalarda pek çok menkabe anlatıldı ve bunların da sözlü kaynaklardan derlenen menkabelerinde yine Yunus Emre yolunda ilerleyen bir gönül adamının hayatını aydınlattığını görüyoruz. İşte sürem Peki, şimdi Muhittin Abdal bir şiirinde canu cevrin beyidir, nefis ona yağıdır, gönül hakkın evidir, yıkma gözet hatırı, gözet ola gelmişi, kaldır düşüp kalmışı, hoş tut yaratılmışı, yaratandan ötürü diyor. Bu şiiri biraz önce de söyledim, okuyunca Yunus Emre'nin efendim dillerden düşmeyen şu dörtlü hemen aklımıza geliyor. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü, yaradılanı hoş gör yaradandan ötürü. Aynı anlayışın bir benzeri yine Muhittin Abdal'da efendim geçiyor. Muhittin Abdal divanında gönül kutlu bir mekan, sırlarla dolu bir mekan olarak ve Allah'ın mekanı olarak yer alıyor. Hakkın otağı, köşk, ev, bahr, deniz gibi benzetmelerle yine aynı şekilde ifade ediliyor. Muhittin Abdal gönlü sultan olarak da ifade ediyor ve dedim ki şah sensin ben gedayım, dedi ki her gönül sultan değil mi şeklinde bunu ifade ediyor. Yine gönlü nazargah olarak ve ifade ediyor ve gönülle ilgili pek çok dizeye yer veriyor. Bu dizelerinden incelendiği zaman gerçekten Yunus Emre ile büyük ölçüde benzerlikler gösterdiği anlaşılmaktadır. Muhittin Abdal'a göre gönül yalancı yâre de bağlanabilmektedir. Yalancı yar geçicidir, vefasızdır. Yalancı yâre bağlanan gönül de her bahar geldiğinde başka bir güle sevdalanmakta ve bülbül gibi acıyla bağırmaya, inlemeye başlamaktadır. <clears throat> Yine Muhittin Abdal'ın gönlü sevgilinin sadece fiziki güzelliğine vurgun değildir. Onun sevgilideki güzellikleri ve yüzündeki bir takım özellikleri Kur'an sayfalarına benzetmekte ve bazı harflerle Fatiha suresinin insan yüzünde yer aldığı, sevgilinin yüzünde de yer aldığını ifade etmektedir. Bunlarla ilgili çok sayıda örnek var. Muhittin Abdal'a göre ehli dil olmak için şeriat, tarikat ve hakikat makamlarından geçerek marifet makamına ulaşmak gerekir. Marifet meyinden içip mest olan kimse ebedi canlılığa kavuşarak gönül ehli olmaktadır şeklinde tespitlerimiz yine burada var. Vakti fazla harcamamak için o konuda pek örnek vermek istemiyorum.
Allah'ın mekanı olarak tasavvur edilmekte gönül. Yine Allah'ın tecelli ettiği kutlu bir mekan olarak Kabe ile eş değerde gönül tutulmakta. Hatta Kabe'den daha da önemli olduğunu ima eden, ifade eden dizelere rastlanmakta. Muhittin Abdal gerçekten de Balkanlarla Türkiye, Balkan Türkleri ile Türkiye Türkleri arasındaki ortak bir şahsiyet ve şiirleri sözlü gelenekte yaşamaya devam ediyor. Onun bir dörtlüğüyle sözlerime son vermek istiyorum. Muhittin'em derd ile, men yanaram od ile, sakın tuz ekmek yeme, oturup namerd ile. Bugüne de efendim güzel bir mesaj olarak gönderiyor. Saygılar sunuyorum.
Evet, değerli Bayram DURBİLMEZ hocamıza teşekkür ediyoruz. Bizi 16. yüzyıla kadar böyle bir gezdirdi. Tabii gönül erleri bunlar. Onları dinlerken Balkanlar, Azerbaycan ne kadar birbirine yakın olduğu da ortaya çıkıyor. Çok uzak yerler değil, hele günümüzde de yani teknolojiyle bunlar hiç uzak değil. Demek o günlerde de uzak değilmiş. Yani evet, gönül bir anda orada da olabiliyor, orada da. Ben bu konuda hocamıza katkıda bulunmak isteyen veyahut da herhangi bir sorusu olan var mı? Onu da alıp hemen ikinci konuşmaya geçmek istiyorum. Herhalde görünmediğine göre. Ben ikinci var mı?
Oradan bir
Ha, buyurun.
Pek çok bilgi var o konuda. Yani bütün harflerle ilgili benzetmeler var. O konuda müstakil bir hurufilikle ilgili kaynaklarda bu konular ayrıntılı olarak inceleniyor biliyorsunuz. Ben başka örnekler de var. İşte Hazreti Ali'ye benzetme, Ali şeklinde benzetmeler var. Yüzde ve insan bedeninde bir takım rakamlar, işte 7 rakamı, 4 rakamı, 28, 32 rakamı Cavidan Name ile ve Kur'an-ı Kerim'le karşılaştırdığı yerler de var. Bir takım ayetlere, telmihlerde de bulunuyor. Ben o konuyu sadece kısaca değinmek istedim, o kadar. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz.